Yok kameraya çek, hiçbir şey.
İyi dinle kardeş.
Hiçbir şey yapma.
Yalan söyleyen, madem bak bu beni büyük yalancı pozisyonuna soktu.
Valla öyle söylüyorsun, yalancı oluyorsun şimdi.
Ben bir dakika. Ha, ben aha iki ayağım yerde. Dünyada en sevdiğim varlıklar evlatlarım. Evlatlarımın üstüne yemin ediyorum tırnak kadar eklenti varsa.
Dur oğlum ya.
Gitme.
Bir dur bir dur.
Şimdi dinle.
Telefonum çalıyor.
Dur.
Telefonum çalıyor oğlum, bir dur ya.
Ayıptan ya öyle oldu.
Lan kalkmayayım kalkmayayım, buradayım. Lan buradayım burada.
Tamam telefonla.
Çay eline dökeceğim.
Telefonla al. Telefon cebinde.
Dur tamam bırak kaçma oğlum, kaçmayacağım kaçmayacağım.
Ha. Şimdi kardeş. <laughs> İyi dinliyor musun beni?
Otur. Otur.
Ben dedim ki ya öğlen filandı ya. Murat nerede dedim. Murat bugün izinli abi dedi. Sonra dedi ki Murat'a <laughs> kışlık erzağını verecekler bugün dedi. Nasıl dedim? Helikopterden dedi ona senede iki kere atıyorlar dedi.
Hı.
İçinde somon füme. Bak aynen lafı diyorum.
Ne?
Somon füme.
Somon füme ne?
Ben evladıma yemin ettim lan.
Oğlum yalan söylüyorsun bak gözünden belli yalan söylüyorsun.
Evladıma yemin ettim lan. Şu şey dedim. Fileto somon, fileto somon. Bir de dedi karakovan balı dedi. Atıyorlar dedi. Onu ali geli dedi. Şimdi bayram ya dedi. Ha dün de dedi ki bir dakika dün de sen buradan gittin ya dedi ki abi dedi <laughs> bir ara dedi beraber gidebilsek de dedi ben bunu dedi bir akrabaların yanına götürsem Darıca'ya falan dedi. Bak <laughs> vallahi billahi tırnağım var.
Yok Darıca'ya dedim Allah var.
Bak başta
Bugün dedim zaman olsa da Darıca'ya gitsek dedim.
<laughs>
Gezeriz hayvanat bahçesinde. Onu dedim akrabaları seviyoruz.
bak.
Gel.
Bak şimdi akraba oğlum sen ben ne bulaştırıyorlar.
Dur orada.
Vurma yok oğlum, ben otururum.
Elimi niye tutuyorsun?
Bir dakika dur ya, bir dakika.
Hı. Niye söylüyorsun?
Şimdi yemini
Dur bir çay içelim.
Ben sana soru soracağım.
ben yalan mı söyledim şimdi? Yemin yalan mı yani?
Niye söyledin? Yeter la bitirdin işte.
Oğlum çay sudur.
Bardakla bunu. Oğlum yılan, su içene yılan demez. Ben yılan mıyım?
Kafaya vurma. O hareketi yapma.
Şimdi niye söyledin?
Tamam dur bir dakika.
Elini çek.
Konuşuyoruz öyle ama baskı altında konuşamıyorum.
Yok öyle değil. Tamam. Söyle şimdi. Bak kıpırdarsan acıtırım canını.
Tamam bırak.
Elimi tutma.
Ama böyle olmaz ki.
Bak acıtırım canını. Elimi tutma acıtırım.
Bak dur, normal oturam anlatacağım.
Niye söyledin sadece onu soracağım. Anlatma bir şey.
Burnumu kaşıyacağım, burnumu.
Ah.
Yok oğlum burası kaşınıyor. Tamam dur burnumu kaşıyacağım. Burnumu manyak ya, burnumu da.
Söyle.
Şimdi ortak.
Hı, niye söyledin sadece onu söyle.
Neye?
Bunları niye söylüyorsun bana?
Bunları mı?
Hı. 3 saniyen var.
<laughs> Tam 3 saniye.
2.
Bunlar ne? Şimdi Erdal bir durmadan seni sordu.
Oğlum adam beni sevdiğinden soruyor.
Oğlum dur bir dakika, bir dakika bir şey diyeceğim, bir şey.
Adam beni sevdiğinden soruyor.
Oğlum bir şey.
Sen bunlar bana niye soruyorsun?
Ya işte.
Söyle.
Nasıl anlatam?
Anlatma, anlatma. Sadece cevap ver.
Bademcigime baskı yapıyorsun ama.
Niye soruyorsun, söylüyorsun bunları bana? Sadece onu söyle.
Sadece onu mu söyle?
Oğlum o bardağı alıver ayağını keser ibne.
Ama böyle yakın mesafeden olmuyor. Millet yanlış anlar.
Söyle, elini çek.
<laughs>
Ortak bir bırak.
Sadece niye söylüyorsun bunları?
Dur şöyle sana doğru dönem o zaman ha.
Sadece niye bunları bana söylüyorsun? Sadece onu söyle.
Ya oğlum tamam tamam.
Tek bir cevap ver. Elini çek.
<laughs> Ortak affet beni.
Niye söylüyorsun? Bu bir değil iki değil.
Bak.
Niye söylüyorsun?
Bak sana sığınarak şiddet uygulama.
Elini çek. Elini çek.
Tamam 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 tamam.
Niye söylüyorsun?
Oğlum orada 20'lik dişim ağrıyor ha.
Niye söylüyorsun?
Oğlum kafama vurma bak.
Elini çek.
Bir dakika dur.
Elini çek. Elini çek bak canını acıtırım senin.
Tamam şunu bir...
Söyle. Ne isteyeyim benden?
Oğlum boyundan ayıp oluyor.
Ne isteyeyim benden?
Tamam bir dakika. Bırak açıklayacağım. Her şeyi açıklayacağım lan.
Oğlum açıklayacak bir şey yok. Bunları bana niye söylüyorsun?
İşte niye söylediğimi açıklayacağım.
Söyle işte.
Bırak ki.
Seni özledi geri
Bırakmıyorum. Söyle.
Bırakmazsan söylemeyeceğim.
getirtmek için.
O zaman canın acıyacak. Söyle. Söyle.
<laughs> Oğlum orada bademcik var manyağı.
Söyle. Ben bileyim oradan ne olduğunu, sen söyle.
Ya oğlum bak burada sabahtan belli oturuyoruz.
Hı.
Kasa sıfır çekiyor.
Hı.
Açık ve net konuşuyorum bak.
Hı.
Ondan sonra dövmek istiyorsan döv.
Hı.
Vicdan el verirse.
Tamam.
La kameraya çekin ha.
Araya laf katma, söyle. Yalan düşünme.
Oğlum dur lan, yalan değil yalan değil.
Hemen anlat. Hemen anlat.
Tamam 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 bir dakika dur bir dakika.
Hemen anlat. Duraklarsan canın yanar.
Tamam bir dakika dur. Bir dakika dur oğlum ya.
Düşünecek mi?
La oğlum ne düşüneceğim ya? Oğlum kameraya çekin ha.
Bana sadece niye bunları bana söylediğini söyle.
O zaman sıkma millete 70 milyon.
Tamam.
Oğlum oturuyor.
Hı. Çabuk söyle.
İş yok, iş yok, güç yok, iş yok, güç yok.
Ha?
Hı.
Neyi?
Sıfır çekiyor kasa. Zaten hem sıfır çekiyor hem de klor aldık 400 milyon.
130'a verin başka yapma.
Evet.
Psikolojik bozuk.
Ha 120 120.
Ondan sonra Erdal abi kaç defa seni sordu. Murat nerede, Murat nerede?
Oğlum adam beni sevdiğinden söylüyor.
Ya işte tamam sordu.
Bugün izinliyim. Adam gezi dersin.
Ben dedim ki izinli dedim, geziyor dedim.
Hı.
Ondan sonra dur dedi şuna şey atak, sana Facebook'ta yazı yazacaktı.
Hı.
Sonra dedi ki bunun dedi Facebook telefonda gözüküyor. Dedim yok o tablet dedim. Tablet telefon gösteriyor dedim. Doğru dedim değil mi Erdal?
Ha, oralar doğru.
La oğlum o ince ayrıntılara girme.
<laughs> He, olayı anlatıyorum.
Sadece olayı anlat.
<laughs>
Düşünme.
Ondan sonra şey yaptık. İşte ondan sonra Erdal Bey bir şeyler söyledi.
Ne söyledi Erdal Bey?
La düşünme,
Allah rızası için.
Oğlum sıkma sıkma.
düşünme. Yalan düşünme.
<laughs> Ya yeter oğlum ya. Erdal Bey.
Sen bugün gün içinde ne olduklarını bir hatırlayamıyor musun? Niye düşünüyorsun? Hı?
Tamam. Murat tamam.
Şimdi bir dakika.
Tamam tamam anlatıyorum.
Kıpırdama.
Anlatıyorum.
Anlatma bana hiçbir şey.
Hı.
Şimdi söz vereceksin delikanlı gibi.
Tamam.
Erkek gibi söz vereceksin.
Tamam.
Bir daha.
Tamam oğlum bak sıkma sıkma.
Bir daha. Bak lafımı bitirmedim.
Tamam sıkmadan anlat oğlum sıkma.
Tamam.
Ben duyuyorum seni, sağır değilim.
He. O zaman niye hep tekrar gösteriyorsun bana?
Murat, inancın olsun bak, çok fena ağrıyor.
Kaç sefer söyledim?
Baskı yapma.
Bileyim, sus.
Tamam oğlum, bir daha hiçbir şey demeyeceğim sana.
Bir daha ben
Aha Erdal Bey bak YouTube şahidim olsun.
söylersen
Söylersem abi YouTube'u.
limit ne koyak abi?
Ha?
50 mi 100 mü ne istiyorsun?
50 lan iş yok bu ara.
Tamam. Her söylediğinde 50 lira kasadan para alacağım.
Tamam. Ama bir de he.
He.
Tamam geliyor.
He tamam söyleme, çabuk söyle. Her böyle bu şey.
Tamam oğlum. Ama ben de Erdal Bey seni şişirip bana gönderirse, eğer sen de inanırsan ben de sana 150.
He. Oğlum adam bak bak. Erdal Bey bir sus lan.
Bir dakika.
Heh.
Kaç yaşındasınız Erdal Bey?
52.
52 yaşında adam bir de müdür. Yalan mı söyleyecek? Adam şerefime söylüyor.
Yalan söylemiyor adam. Adam sana
Bir dakika, o karşıma gelse dese ki ben şerefime öyle bir şey söylemedim. Sana mı inanayım adama mı inanayım?
ya tamam dinle beni. Dinle ki beni. Şimdi oğlum bak içeriden müşteri çağırayım.
Dinle değil. Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı?
Tamam tamam.
Söz dedim.
Tamam söz. Ben de sana ne dedim?
Söylerse 50 lira vereceğim.
Ben de sana dedim. Eğer aynı şekil inanır bir şey olur birisinin bir lafıyla.
Ben soracağım.
Kim geldi? Dur dur. Efendim abi. İyi.